Yaşlı adamın biri ikindi namazından sonra imamın önüne oturmuş. Hocam demiş, bana öyle bir şey öğret ki hayatım boyunca öğreteceğin şey bana fayda sağlasın demiş. İmam düşünmüş düşünmüş, aklına bir hadisi şerif gelmiş konumuzla alakalı olan. Demiş ki kelimeten hafifeten alel lisan. İki kelime vardır ki bunlar dile çok hafiftir. Sakileten fil mizan. Mizanda çok ağırdır. Habibeten iler rahman. Rahman olan Allah'a çok sevimlidir. Nedir o iki kelime? Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Ben Allah'a hamd ederek Allah'ı bütün eksikliklerden, kusurlardan uzak tutarım ve yine yüce olan Allah'ı bütün eksikliklerden, kusurlardan uzak tutarım. Yaşlı adam bunu öğrenmiş ama nasıl bir öğrenmek? Önüne kim geliyorsa onu anlatıyor. Evine gidiyor, eşine diyor ki kelimeten hafifeten alel lisan, sakileten fil mizan. Anlatıyor sürekli, anlatıyor, anlatıyor. İki kelime vardır, dilde hafiftir, mizanda ağırdır. Rahman olan Allah'a çok sevimlidir. Yolda yürürken bir çocukla karşılaşıyor. Ya buneyye, ey oğulcum diyor. Kelimeten hafifeten alel lisan, sakileten fil mizan. İki kelime vardır, dile çok hafiftir, mizanda çok ağırdır. Habibeten ile rahman. Rahman olan Allah'a çok sevimlidir. Subhanallahi ve bihamdihi, subhanallahil azim. Bunu sürekli tekrarlıyor. Bir meclise giriyor, bunu anlatıyor. Bir ortama giriyor, bunu anlatıyor. Bakkalda alışveriş yaparken bakkalcıya anlatıyor. Hayatında hangi insanla karşılaşsa selamından önce konuştuğu tek kelime kelimeten hafifeten alel lisan, sakileten fil mizan hadisi şerif. Bir gün amansız bir hastalığa yakalanıyor. Bir ameliyat geçiriyor. Ameliyatından sonra eşi, çoluğu, çocuğu, yakın akrabaları onun yatağının başında duruyorlar. Gözlerini açıyor. Doktor ona şu soruyu soruyor. İyi misiniz beyefendi? Beni duyabiliyor musunuz? Ama onun söylediği tek şey var. Ya doktor, ya doktor, ey doktor diyor. Kelimeten hafifeten alel lisan.
Kelimeten hafifeten alel lisan.
İki kelime vardır ki dile çok hafiftir. Sakileten fil mizan.
Thakileten fil mizan.
Mizanda çok ağırdır. Habibeten ile rahman.
Habibeten ila rahman.
Rahman olan Allah'a çok sevimlidir. Subhanallahi ve bihamdihi, subhanallahil azim diyor orada.
Subhanallah ve bihamdihi subhanallahil azim diyor orada.
Ve bunun üzerine gözlerini kapatıp hayata veda ediyor. Habibeten ile rahman. Rahman'a çok sevimli olan iki kelimeyle birlikte sevimli olan Rahman'ına kavuşuyor. Kişi hayatını nasıl sürdürürse öylece hayatı son bulacak.